Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli takipçilerimiz, Türkiye Çin'e rakip oldu. 414 milyon dolarlık dev yatırım için düğmeye basıldı. Kıymetli izleyenler, küresel ölçekte gelişen yenilenebilir enerji kaynakları bakımından Türkiye, Çin'e alternatif olacak 414 milyon dolarlık yatırım için gün sayıyor. Smart Güneş Enerjisi Teknolojileri Araştırma Geliştirme Üretim Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Halil Demirdağ, İzmir Aliağa'da 414 milyon dolarlık yatırımla Türkiye'nin uluslararası arenada gücünü perçinleştirecek güneş enerji teknolojilerini barındıran Güneş Enerjisi Hücre Fabrikası'nın yıl sonunda tamamlanacağını bildirdi. Demirağ, Intersolar Avrupa Güneş Enerjisi Konferans ve Fuarı'nda Anadolu Ajansı muhabirine Aliağa'da yapımı devam eden Türkiye'nin ikinci hücre fabrikasının 2024 başında üretime başlayacağını söyledi. Güneş teknolojilerinde panel ve hücre üretimi dahil olan yatırımın 414 milyon dolar seviyesinde olduğunu ifade eden Demirdağ, şirkete ait bölgedeki ilk panel fabrikasının devreye alındığını anımsattı. Türkiye'nin uluslararası arenada gücünü perçinleyecek güneş enerji teknolojilerini de barındıran hücre fabrikasını da bu yıl sonunda bitirmeyi hedeflediklerini vurgulayan Demirdağ, bölgede ilk panel ve hücre üretim tesisi devreye girmiş olacak. Bunların yanında ikinci panel ve ikinci hücre fabrikaları devreye alacağız. Fotovoltaik hücre, yarı iletken materyallerden oluşan ve güneş enerjisini doğrudan elektriğe dönüştürmeye yarayan güneş panelinin bir bölümü ifadelerini kullandı. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar bir arada olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.